Herif bütün gece kulağıma böyle üfledi zurna, elimden zor kurtuldu ya. Hani bahşiş veriyorum gitmiyor, kovuyorum gitmiyor. En son Hicaz Peşrev'de kulak gitti. İptal, hala ağrıyor.
Oğlum zurnadan değil o. Havuzdandır kesin.
Bence de. Ne zaman kalkacağız?
Evet. Acele kalkmamız lazım.
Dünkü yorgunluğun üstüne bir de alanlarda sürünmeyelim.
Kuzey.
Bak bu adam yine hır çıkarmaya geldiyse bu kez kafayı çakacağım ha. Hayır düğün de bitti, beni engelleyen bir şey yok artık ha.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun.
Oturmayacağız. Oradan kalkıp buraya geldiniz. Bizleri eşe dosta daha da mahcup etmediniz. Biz de iyi niyetimizi göstermek için sizleri uğurlamaya geldik.
Sağ olun.
Biz Simay'ın çeyizini de getirdik. Vakitsizlikten çok fazla bir şey koyamadım ama olduğu kadar artık.
Gerek yoktu. Sıkmasaydınız kendinizi.
Aa, olur mu öyle şey canım? Handan Hanım nasıl görevini yerine getirdiyse ben de anne olarak üzerime düşeni yapmak istedim. Her şey evlatların hatırı için.
Neyse sizi memnun edebildik inşallah.
Düğün dernek her şeyi göstermelik. Asıl bundan sonra memnun olmamız önemli. Ben demiştim. Bizde gelinlikle çıkan kefenle girer baba evine. Simay söyledi. İşini gücünü kurmuşsun. Bu da bir şey, sevindik. Bundan böyle aklını başına alır da pis işlerden uzak durur. Evinle barkınla ilgilenirsen biz de senin arkanda oluruz.
Ne arkamda ne yanımda kimseye ihtiyacım yok benim. Sana sadece şunu söyleyeyim. Simay sizin kızınız. O sizi affedebilir. Ama ben affedemem. Bu böyle biline. Bu evliliğin sürmesi için birbirimizden uzak durmakta fayda var. Hadi geciktik.
Ulan arkadaş ne bitmez tiyatroymuş. 3 perde facia anasını satayım ya.
Şimdilik bizden bu kadar. Zaman ne gösterir belli olmaz. Nezaket gösterip geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hadi kızım. Hadi gidelim.
İyi günler. Hoşça kalın.
Bir bir yaptırıyor istediklerini. Yavaş yavaş ele geçiriyor hepinizi. Gör bak daha neler yapacak. Çok tehlikeli oğlum, çok. Her türlü kötülük beklenir bundan. Siz daha bana inanmayın. Onun nasıl bir yılan olduğunu ispat edeceğim size. Gör bak. Gör bak, eğer onun ipliğini pazara çıkarmazsam bana da Handan demesinler.
Tamam bırak. 2 dakika bekle, ben gidiyorum.
Tamam kardeşim.
Nereye?
Çalışacağız.
Bugün de mi?
Herhalde. Balayı izle falan yok öyle, çalışacağız.
Sen bırak öyle her şeyi, sonra boşaltırım ben.
Yani sırf millete gösteriş yapacaklar diye dünyanın masrafına soktular insanları.
Hiç sorma. Aileler dışında herkes çok eğlendi vallahi. Davetliler de biliyor tabii. Küçücük yer. Öğrenmişlerdir hikayeyi. Ama herkes birbirine numara yapıyor, çaktırmıyor. Bunlar ne?
Zeynep getirmiş Paris'ten. Bana da fular almış, çok şık.
Aa, çok şık.
Çok zevkli kız. Açtı bir telefon, teşekkür etti.
Ararım birazdan.
Dedikodu yok mu? Handan Hanım anlat hele bakayım. Ne yaptı?
Aman suratına astı oturdu bütün gece. Kimseye yüz vermedi.
Ben de olsam ben de vermem. Kuzey düğününde de saz çaldı mı?
Ay anne, çocuğun saz çalacak hali mi var? Bütün gece içti yazık. Öteki de bana yazıldı.
Kim?
Güney. Banusu yok ya yanında. Yüz versem yapışacak.
Aman git, Allah korusun.
Ay yok yok. O kadar bitirmişim ki yani. O kadar haklıymışsın ki. Hiçbir şey kalmamış içimde. Tamamen bitirmişim. Tamamen.
Çok sevindim, aferin sana.
Sen ne yaptın?
Ne yapayım işte? Dün Zeynep geldi. Oradan buradan konuştuk işte. Düğünden falan da konuştuk. Aa, sahi. Zeynep Kuzey'e hediye falan almamış.
Sazı mı söyledin?